Probiyotikler ve prebiyotikler. Probiyotikler ve prebiyotikler, sindirim sistemi sağlığını destekleyen ve bağışıklık sistemini güçlendiren önemli bileşenlerdir. İşte probiyotikler ve prebiyotikler hakkında daha fazla bilgi. Probiyotikler, probiyotikler, canlı mikroorganizmaların, genellikle bakteri veya maya, tüketildiğinde sağlık faydaları sağlayan mikroorganizmalardır. Probiyotiklerin en yaygın türleri laktobasil ve bifidobakteridir. Probiyotikler, sindirim sistemi florasının dengesini korumaya yardımcı olur ve sağlığa faydalı etkileri şunları içerebilir. Birinci sindirim sağlığı, probiyotikler, sindirim sistemi içinde yararlı bakteri popülasyonunu artırarak sindirim sağlığını destekler. Özellikle, bazı probiyotik türleri sindirimi kolaylaştırabilir, bağırsak hareketlerini düzenleyebilir ve kabızlık veya ishal gibi sindirim sorunlarını hafifletebilir. İkinci bağışıklık sistemi, probiyotikler, bağışıklık sistemi fonksiyonlarını düzenleyebilir ve güçlendirebilir. Bağırsak florasının sağlıklı olması, bağışıklık sisteminin yanıtını iyileştirir ve enfeksiyon riskini azaltabilir. Üçüncü vajinal sağlık, bazı probiyotik türleri, vajinal floranın dengesini korumaya yardımcı olabilir. Özellikle, Lactobacillus türleri vajinal sağlığı destekleyerek, vajinal enfeksiyon riskini azaltabilir. Dördüncü mental sağlık, son çalışmalar, probiyotiklerin bağırsak mikrobiyotası ve beyin arasındaki bağlantı üzerinde etkileri olduğunu göstermektedir. Bu nedenle, probiyotiklerin bazı durumlarda mental sağlık üzerinde olumlu etkileri olabileceği düşünülmektedir. Prebiyotikler, prebiyotikler ise sindirim sistemi tarafından sindirilmeyen ve bağırsak florasını besleyen lifli bileşenlerdir. Prebiyotikler, probiyotik bakterilerin büyümesini ve çoğalmasını teşvik eder. Prebiyotiklerin bazı önemli özellikleri şunlardır. Birinci sindirim sağlığı, prebiyotikler, bağırsak florasının sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardımcı olur ve sindirim sistemi fonksiyonlarını iyileştirir. Aynı zamanda, bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını hafifletebilir. İkinci bağışıklık sistemi, prebiyotikler, bağırsak florasının sağlıklı olmasını sağlayarak bağışıklık sistemi fonksiyonlarını destekler. Bağırsak florasının dengesi, bağışıklık sistemi yanıtının düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Üçüncü mineral emilimi, prebiyotikler, mineral emilimini artırarak vücudun mineralleri daha iyi kullanmasını sağlar. Özellikle kalsiyum, magnezyum ve demir emilimini iyileştirebilir.
Dördüncü toksin bağlama, prebiyotikler, bağırsaklardaki zararlı maddelerin bağlanmasını ve atılmasını kolaylaştırarak toksin etkilerini azaltabilir. Probiyotikler ve prebiyotikler, genellikle birlikte kullanılır ve simbiyotik olarak adlandırılır. Simbiyotikler, hem canlı probiyotik mikroorganizmaları içerir hem de bu mikroorganizmaların büyümesini destekleyen prebiyotiklerden zengindir. Birlikte kullanıldıklarında, probiyotiklerin sağlık faydalarını artırabilir ve sindirim sistemi sağlığını daha etkili bir şekilde destekleyebilirler.